Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Sâd Suresi 1 ile 15 ayet Bölüm 1. Bismillahirrahmanirrahim. 38 Sad. Kamer Suresi'nden sonra Mekke'de inmiştir. 88 ayettir. İsmini birinci ayette yer alan Sad harfinden alır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Sad. Öğüt veren Kur'an'a yemin ederim ki. 2. Küfredenler, iddia ettiklerinin aksine, bir gurur ve tefrika içindedirler. 3. Onlardan önce nice nesilleri helak ettik. O zaman feryat ettiler. Halbuki artık kurtulma zamanı değildi. 4. Aralarından kendilerine bir uyarıcının gelmesine şaştılar ve kafirler, bu pek yalancı bir sihirbazdır. 5. Tanrıları, tek tanrı mı yaptı? Doğrusu bu tuhaf bir şeydir, dediler. 6. Onlardan ileri gelenler, yürüyün, tanrılarınıza bağlılıkta direnin, sizden istenen şüphesiz budur. 7. Son dinde de bunu işitmedik. Bu, ancak bir uydurmadır. 8. Kur'an aramızdan Muhammed'e mi indirildi? Diyerek kalkıp yürüdüler. Belki, bunlar Kur'an'ım hakkında şüphe içine düştüler. Hayır, azabımı henüz tatmadılar. 9. Yoksa aziz ve lütufkar olan Rabbinin rahmet hazineleri onların yanında mıdır? 10. Yahut göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların hükümranlığı onların elinde midir? Öyleyse, göklerin yollarında yükselsinler, görelim. 11. Onlar, çeşitli gruplardan oluşmuş bir ordudur, işte şurada bozguna uğratılacaklardır. 12. Onlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi, kazıklar sahibi Firavun da yalanladılar. 13. Semud, Lut kavmi ve Eyke halkı da peygamberleri yalanladılar. İşte bunlar da peygamberlere karşı birleşen topluluklardır. 14. Onların her biri gönderilen peygamberleri yalanladılar da bu yüzden kendilerine azabım hak oldu. 15. Bunlar da ancak bir an gecikmesi olmayan korkunç bir ses beklemektedirler. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.